Merhabalar. Evet, öğlen arası eve geldim. Hemen şipşak ne yapabilirim dedim. Evet, Karaca düdüklü makinamızda piyale spagetti makarna. Evet, yapım aşamasına geçelim o zaman. Peki, kolay gelsin. Evet, spagettilerimizi düdüklümüze koyduk. Evet, düdüklümüzün kapağını da kapatalım. Evet, şipşak on dakikada hazırlanacak. Biz de sosunu yapalım. Evet, şimdi bir bakalım. Wow, evet, enfes görünüyor spagetti makarnamız. Hazırlanmış. Şimdi sosunun yapımına geçelim. Evet, spagettimiz hazır. Evet, enfes görünüyor. Sosumuzu da hazırladık. Biber domates salçalarımızla. Evet, spagettimiz harika görünüyor. Evet, enfes spagettimiz hazır. Önce güzelce düdüklümüzde haşlamıştık. Sonra güzelce sosunu yaptık. Sos salçalarımızla domates, biber salçası, acı biber salçası. Evet, baharatlarımızı ekledik. Kekik, karabiber, pul biber. Evet, harika spagettimiz hazırdır. Superistar'a abone olmayı, yorum yapmayı, like atmayı, bildirimleri açmayı unutmuyoruz. Hoşça kalınız.